Geldik arkadaşlar kişilerde Legolarda oynayacağız.
Evet arkadaşlar, elimizde legolar var şu anda. Legolar ve tavuklar var.
Tavuk kıt kıt kıt.
Evet.
Abi sen benim tavuğumu aldın.
Evet, ben onun tavuğunu almışım yanlışlıkla. Özür dilerim Yusuf Kağan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane kralımız var.
Sadece o benim kırarım.
Evet, Yusuf Kağan'ın kralı bu. Böyle oturağı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya oturtur, oturturduk biz bunu. Şimdi bu kral oldu ve kendisine ev istiyor bir tane, değil mi? Ev mi? Ne yapalım ona?
Ev.
Ev istiyormuş. Biz de sonra da onun hani çalışanları geliyor. Dört tavuk.
<laughs> Şöyle abi sadece onun çalışanları bunlar.
Evet. Sonra kral diyor ki benim bir açık daha çalışanım olsun. Daha hızlı olsun o iş diyor. Ve beş tane daha bir, iki, üç, dört, beş tane daha, beş kişi daha katılıyor gruplarına. Ve beş kişi daha onlara yardım ediyorlar. Değil mi kardeşim?
Aha.
Sence güzel olur mu bu iş?
Güzel oldu iş.
Güzel oldu bu iş diyor. Bence de. Ve şimdi başlıyoruz. Kral nasıl bir ev istiyorsunuz? Çok güzel bir ev istiyormuş. Bir de biraz da büyük.
Çay.
Efendim kardeşim.
Çay, cici o sadece o bu kadar ev istiyor.
Çok büyük istiyormuş. Yaparız biz de, değil mi?
Evet, sadece kral çok büyük bir ev istiyor.
O zaman biz de yapalım. Kralımızı üzmeyelim, değil mi?
<laughs>
Ve buradan adamlarımız şu anda bunları alıyor. Sen de devam yapabilirsin kardeşim.
Ana unutmuşum.
Aa, orada da var biraz.
Şayet oraya koyacağımı koyanları yanlışlıkla oraya koymuşum.
Evet, orada da biraz çıktı. Çok güzel değil mi?
En, en sadece iki çarçırı.
Oo. Ve iki tane sarı çıktı.
Benden de.
Evet. Şimdi başlıyoruz video. Şimdi başlıyoruz evimizi yapmaya. Buradan tavuklarımız gıt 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 diye başladı.
Abi şayet işte koyanlar sadece ev parçaları.
Efendim kardeşim. Bizdeki olanlar sadece ev parçalarıymış arkadaşlar.
İşte işte.
Evet, bizde bizde. Ve devam ediyoruz.
Bende.
Evet, onda yani Yusuf Kağan'da.
O.
Hadi sen de devam et kanka. Tavuklarınla işe başlayabilirsin ya da o, senin e, insanlarınla. Bizim, bizim tavuklarla biz başladık. Oo, bir tanesi topuyla vuruyor. Çok havalı. Ve buradan.
<laughs>
Oo. Senin tavukların götürüyor değil mi? Evet. Hadi götürsün bakalım tavuklar.
Tavuklarım. Abi sadece benim iki tane tavuğum var.
Benim de iki tane var. Yusuf Kağan, senin tavukları da gösterelim. Oo, bakın gördüğünüz gibi bu pilot.
Çay çay cici ci kahvete giymek tavuk da uykucu tavuk.
Uykucu. Çok uyuyor.
<laughs>
Mesela bu da futbolcu arkadaşlar. Milli takıma seçilmiş. Yani bu da kung fucu.
Kucu.
Kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak.
Evet, tık tık tık. Ve devam ediyoruz şu anda. Ev yapmaya devam edelim kardeşim. Evet, siz de devam edebilirsiniz tavuklar, işçiler, hadi biraz hızlı olalım. Aa, birazcık daha çıkıyor. Aa, çok güzel oluyor. Arkadaşlar birazcık daha çıkıyor. Ve buraya devam ediyoruz. Oo, tavuğa bak ne kadar hızlı. Zıplıyor. Hop. Devam ediyoruz. Güzel bir ev olacak bence. Biraz eşya da yaparız belki. Değil mi, değil mi kardeşim?
Evet.
Ve eşyalarımız.
Abi benim sadece benim sadece benim işçilim. Abi sadece ben sadece ben sana inşaat sana inşaat tamirciyi buldum sana. İnşaat tamirciyi.
İnşaat, inşaat, inşaat iş, işçileri gelmiş. Hem de üç tane. bir, iki, üç. Değil mi kardeşim?
Ehe.
Evet.
Sana sana buldum onları.
Evet, bana bulmuş. Yani bizi kralımıza. Bizim güzel kralımıza bulmuş. Komutan değil mi?
Ehe. Sadece, sadece o kopta kırar.
Komutan kral. Ve devam ediyoruz.
Tavuğum.
Tavuk.
Benim tavuğum var bu.
Benim tavuğum, Yusuf Kağan'ın tavuğuymuş şu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hadi çok iyi gidiyoruz. Aha, tank geliyor. Ve buraya bir tane tank geldi. Of. Ve tank devam ediyor. İşçileri izliyor şu anda. Ve bir tane daha polis geliyor şu anda oraya. Ve polis de buraya buraya geldi.
Abi o benim.
Ne, Yusuf Kağan'ın polisi geldi şu anda. Buraya mı gelsin?
Hayır benim yanıma.
Yusuf Kağan'ın yanına geldi Yusuf Kağan'ın polisi. Tank da Yusuf Kağan'ın yanına geliyor. Oo. Ve gördüğünüz gibi ambulans geliyor bir tane de.
Sadece, sadece kırmızı ambulans benim.
Kırmızı. Ve bir tane daha ambulans geldi. İşçilere bir şey olur diye. Aa! İşçiler yere mi düştü?
Ehe.
İyileşmişler. Bir şey yokmuş. Tamam, iyi. Şimdi tavuklar işe devam ediyor.
<laughs>
Kralım karnımız acıktı. Ve yemek yemeye gidiyorlar şimdi tavuklar. Buraya yemek koydular ve hepsi birden saldıracaklar. Ve hepsi bun, bundakini yiyor. Ve bu güzel kralımıza da bir kral gibi kralın çalışanlarına da bir tanesi de bu kaldı değil mi? Ne güzel. Bunlar da bunu yiyorlar. Bitti.
Benimki de bitti.
Tamam, şimdi bunu çöpe atıyorlar. Ve çöp kutusuna attılar. Ve devam ediyor. Oo. Bakın gördüğünüz gibi yine topuyla sektirmeye devam ediyor.
<laughs>
Kralımıza kapı da yapacağız değil mi?
Evet.
Nasıl kapı yapalım? Güzel mi olsun?
Çok güzel yaparım kapı.
Güzel yapalım, evet. Ve buradan devam ediyoruz. Buradan bir tane kapımıza devam. Kapı yapacağız yani biraz sonra. Tamam. Oo tamam, Yusuf Kağan'ın verdiğini yapalım ilk önce biz. Ee, buraya gelecek mi? Aa, gelmedi kanka. Şunu şöyle yapalım. Heh, şuradan yapalım. Olur mu?
Çay olur abi, onun kapısı oradan olsun. Onun kapısı.
Ve evimiz şu anda hazır. Ve gördüğünüz gibi muhteşem evimiz hazır oldu.
Abi çay benim, çay benim kralım böyle. Çay benim kralım böyle istedi.
Kralı bunları sökmüş. Ve böyleyken, böyle bir haldeyken şeyi, sandalyesi, büyük sandalyesi yani, koltuğu yani diyebiliriz.
Evet.
Daha mantıklı olur. Ve onu böyle söktü ve küçücük bir hale getirdi.
Abi çay benim kralım küçük çever.
Sadece Yusuf Kağan'ın kralı küçük severmiş arkadaşlar. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Ve şu anda çalışan şey, askerin çalışanları da devam ediyor yani komutanımız, başkanını. Ve buraya koltuk koydular bir tane. Yeşil, kırmızı ve mavi.
Mavi.
Bir renk koltuğumuz var. Üç renk. Bir, iki, üç. Yani bunlar gibi üç taneler şu anda.
<laughs> Abi bir de benim tavuğuma da aldı.
Ve efendim kardeşim. He, bir de Yusuf Kağan'ın tavuğunu almışım, özür dilerim.
Ne? Yine.
Evet yine. Ve devam ediyoruz. Bir tane masa yapmak istedi kralımız. Yemek yemek için masada masa yediğimiz için o da masa istedi.
Sadece o yemek
Aa, Aa o yemek masası istemiş hem de.
bitti.
Evet, bir de yemek masası istemiş. Hem de pilot da şimdi uçağı. Pilot nerede? Pilot tavuk. Ha, pilot tavuk da uçağı beni uçağa sürüyor. Çünkü pilotlar uçağı sürer.
<laughs>
Piste geliyorum kaptan. İniyoruz ve indik. Çok güzel oldu.
Çocuğum sen ne yapıyorsun?
Pilot sürdüm.
Hadi.
Ben biraz pilotum ya. Uçak süreyim dedim o yüzden.
<laughs> Kız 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 kız.
İşçiler de, gelin devam edelim. İşçiler nerede? İşçiler de yardım edebilir mi? Bize biraz daha.
Bizimkiler mi?
Evet.
Abi, abi sadece biz iki tane gönderdik.
Arkadaşlar işbirliğiyle şu anda iki tane, teşekkür ederim. İşbirliğiyle ne güzel oldu bile. Bakın bir tane bir tane masamız var artık. Ne güzel.
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Oo, bunu mu koyalım?
He.
Çok değişik bir masa oluyor değil mi? Böyle mi? Buraya mı koyalım böyle?
Hayır oluyor.
Hmm, böyle yemek mi burada var? Yemek var. He, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da yemek var bir tane böyle. Böyle yemek kral için. Burası yemek olsun, burası su olsun.
Olur.
Olur. Biraz buradan bir kısaltalım çünkü kral yiyemez yoksa değil mi?
He.
Tam olmadı kralı. Ay masamız kırıldı.
Maçımız. Maçamış. Kay.
Masamız kırıldı. Yine yaparız. Ve yine yaptık gördüğünüz gibi. Sadece buradan bir bunlardan aldık. Dört tanesini çıkardık sadece buradan. Ve ne güzel bir masamız oldu. Ve bir tane daha buradan bir koltuk yapalım mı bir tane de? Ne yapalım?
Şayet o da uyuması oldu sonunda.
Oyun masası. E, bilgisayar masası gibi mi? Bilgisayar masası yapıyoruz.
Çay, çay bir de bir çay bir de.
Hem de bilgisayar, tamam. Ve bir tane daha koltuğumuzu yaptık arkadaşlar. Koltuğumuzu da buraya doğru koyuyoruz. Bilgisayar, bilgisayarla oynayacaksa şöyle güzel olur bence. Buraya koydum. Ve şimdi de bir tane bilgisayar yapıyoruz. Ve bilgisayarımıza başlıyoruz. Hmm, çok güzel bir bilgisayar olacak galiba. Sence Yusuf Kağan?
He? Çaycı çok büyük bir bir dedi.
Sadece çok büyük bir bilgisayar yapıyoruz. Evet. Dünyanın en büyük bilgisayarı yapıyoruz galiba.
<laughs> Evet, dünyanın en büyük bilgisayarı.
Değil mi? Biraz bunun koltuğunu biraz çoğaltmak istedim. Yoksa bilgisayara erişemiyor. Oynayamaz yani. Sıkılır. Değil mi?
Ve hiç kuruyamaz mı?
Oynayamaz. Evet. Sonra çok üzülür. Değil mi?
Ve
Ağlar.
alar.
Ağlamasın değil mi senin kralın? O yüzden biz de böyle yapıyoruz. Bir şey mi söyleyeceksin kardeşim?
Abi şayet uçak var ya, şayet uçağın arkasında benim arabam var.
Efendim kardeşim? Bu mu?
Hayır. O o.
He, ve Yusuf Kağan'ın arabası. Süper arabası. Vın vın diye gider arabalar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ve bilgisayar masamızı da yaptık. Ve kral artık sürprizimizi açıklayabiliriz. Kral? Kral nerede?
Ana kaburmuş.
Kral kayboldu. Direkt polisi arıyoruz. Polis bey, kralımız kayboldu. Hemen geliyoruz. Hemen oraya ekip gönderiyoruz.
Bu kadar. Aa! Aa!
Ve dört kişi gönderdik oraya.
Aa!
Bir, iki, üç ve sonuncumuz dördüncü.
Çay çay bir çay. Abi çay bir de hırsızlar kovalıyor.
Kralım, kralım gelin buraya, biz polisiz.
Çay çay bir çay bir hırsızlar bir hırsızlar kovaladı.
Ee, bakın iki tane kötü birisi onu kovalamış.
Hayır abi üç tane.
E, üç tane pardon, bir tane daha varmış, onu görmedim. Üç tane. Bir, iki ve üç tane kötü bize bizim kralımızı yakalamaya çalışmış. Ama tabii ki de bizim polislerimiz sayesinde bu, bu olay başarısız oldu. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğendiyseniz kanala beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın bu serilerin gelmesi için, devamı için. Sizi çok seviyoruz. Ve devam ediyoruz. Kralımız şimdi yemeğini yiyor. Ve güzel kralımız böyle güzel bir yemek yiyor. Ay kralım oraya düştünüz sandım. Kardeşler ben yemek yemek istiyorum. Ben böyle yiyorum. Kralım öyle yemek yenmez ama. Hadi şimdi büyük söz bana. Hoppa. O, aa, kralımız düştü. Hemen ambulans arayalım değil mi?
Abla.
yüz on iki. Ambulansta mıyım? Evet. Bizim bir tane e, kralımız ile kralımız hastalandı, yere yapıştı.
Nani nani nani.
Tamam, direkt getiriyoruz. Bir ekip, ekip gönderiyoruz. Koy koy götür götür hemen hastaneye. Hı. Tamam, hastaneye ulaştık.
Ara. Hastane işte.
Hastaneye ulaştığımız anda ve şu anda kralımızı tedavi ediyorlar. Ee, doktor bey, doktor bey durum nasıl? Ee, şu anda biraz eli ağrı, ağrı, ağrabilir yani. Çok bilgisayar oyunu oynamasın, tamam mı? Tamam, tamam doktor bey. Ve devam ediyoruz. O ve iyileşti kralımız. Sonunda kralımız iyileşti ve evine geri dönüyor. Evinde çok güzel bir masası falan var. Oyun masası. Onları o oyun masasına oturdu ve oyununu oynuyor.
Abi yanlış koydun.
Yani yanlış koymuşum, pardon arkadaşlar. Ee, buraya koyduk ve devam ediyor. Of. Of, kaybettim ya. Sıra sende şimdi kanki.
Çıkarız.
Efendim?
Tamam. <laughs>
Kazandım. Yeah.
Abi abi abi.
Arkadaş, efendim kanki.
Şimdi o düşmüş.
Oh.
Nani nani.
Ambulansa götürüyoruz. Direkt ben buraya iyileştirdiler.
<laughs>
İyileşti. Bu doktormuş çünkü o yüzden.
Abi.
Bir de doktorluk yapıyor. Efendim kanki.
Şayet doktor mu yere düşmüş?
Aha, doktor. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kanala be beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye.
O şayet o bin olmayan olmayan davet ediyoruz.
Takipte kalın. Abone olmayanlara abone olmaya davet ediyoruz. Hadi bye.